Dışarıda kar fırtınası çıktı. <laughs> O sırada Norveçlilerin spor aşkı. Nereye? Yolculuk kar fırtınasında.
İşimiz var. Kar motor almaya gidiyoruz. Kar atlıyor.
Kar atla direkt buradan. <laughs> Bayağı fırtına var dışarıda, dondum.
Arada böyle Noel babalar da geçiyor. Biletimizi yiyoruz. God jul! Ja. Ha, har dere noen gave? Julenissen! Han, han vil ha PlayStation. Biri PlayStation istiyor, biri başka bir şey istiyor.
Günaydınlar, saat ona geliyor. Hemen dışarıyı göstereyim size. Böyle lapa lapa kar yağıyor. Özleyenler için bol bol gönderiyorum buralarda. Havamız daha yeni aydınlanmaya başladı. Artık arkadaşlar aralığın ortasındayız ve günler <laughs> maalesef daha da kısalıyor her geçen gün. Ee, ona doğru falan aydınlanıyor böyle. Şu an kar yağdığı için biraz tabii daha karanlık gözüküyor. Aslında bu kadar karanlık değil saat onda. Ve ikiden sonra da kararmaya başlıyor. Artık böyle gün içerisindeki saatimiz dört dört buçuk saat falan aydınlık süremiz. Gün e, şehrimizde üç yüz metrelik yaklaşık dört bin beş bin kişinin katıldığı bir e, Noel masası kuruluyor. Maalesef ben gidemedim. Ufak bir talihsiz kaza atlattık. Dün Atatur'dayken düşmüş, buza çarpmış ağzını ve dişi kırıldı, dudağı da patladı maalesef. O yüzden e, evdeyiz ikimiz de. Eşim kızımla beraber katılacak. Belki oradan görüntüler çeker size. Hiç aralıksız saatlerdir kar yağıyor. Hatta dün geceden beridir. Birazcık durdu. Şimdi herkes kapısının önünü açmaya çalışıyor. Böyle gördüğünüz gibi kimisinin böyle elektrikli şey motorlu kar küreme aleti var. Kimisi manuel kürekle kürüyor. <laughs> Dışarıyı göstereceğim size şimdi. Her yer pamuk pamuk oldu. Tabii iki üç saatte bir kar küreme araçları ara sokaklardan dahi geçiyorlar. O yüzden hayat durmuyor ne kadar çok kar yağsa da. Sürekli çalışıyor kar küremeler. Yalnız evimizin önünü ve garaj girişlerini kendimiz açmak zorundayız. O yüzden herkes kendisi açıyor şu anda. Yol üzerinde herkes hemen hemen kapısının önünü temizliyor diyebilirim.
Ben de birazdan çıkıp biraz küremeye çalışacağım. İnşallah başarabilirim. Çok zorlanıyorum böyle çok kar yağdığı zaman. Arkadaşlar kar aralıksız yağıyor. Kaç gündür. Gördüğünüz gibi bayağı bir de tuttu. Artık kapının önünü falan açmamız lazım. Baksanıza bayağı bir bacağım komple, e, ayağım komple girdi şuraya kadar. Bayağı bir kar yağdı. Eşim gelecek birazdan. Garajın önünü açmamız lazım. Ufak bir kaza atlattı dün ata. Bayağı bir keyfimiz kaçtı. Düşmüş turdayken dişini kaybetti maalesef. Dudağını da patlatmış. Bakayım ata. Bu inmiş hali tabii. Çok şükür bu kadarla atlattık. Daha kötüsü de olabilirdi. Kafasını da çarpabilirdi. Dün tadımız kaçtı. Hastanelerdeydik. Bu aralarda çok sağlıkla sınanıyoruz. Ee, fazla çekim yapmaya da enerjim olmuyor. O yüzden bu aralar sık video atamıyorum maalesef. Daha önce de kayınpederim rahatsızlandı. Ciddi bir hastalık geçirdi. O da bir hafta hastanede kaldı. O yüzden de keyfimiz tadımız kaçık bu aralar. Çok şükür bu kadarıyla atlattık en azından. Kayınpederim de iyi, ata da iyi şu anda. Kar küreyeceğiz. Hiç, hiç durmuyor hiç. Yani hastayım, yok düştüm, yok başıma bir hal gelir. Hiç korkusu yok. Zaten ne geliyorsa başına korkusuzluktan geliyor. Çok şükür bu kadarıyla atlattık. Daha büyük şeyler de olabilirdi. Verimiz sadakamız varmış gerçekten. Yolda da süremezsin. Bak yollar kapalı. Şimdi kar küreyeceğiz. Baban gelecek, tamam mı? Hadi bana yardım et. Küreğini al. Evet, buralara kış yeni geliyor gördüğünüz gibi. Şu ana kadar izlediğiniz kar görüntüleri fragmandı. Asıl kış şimdi başlıyor. Her yer pamuk gibi oldu. Hadi biz kar küremeye başlayalım. Ne yapıyorsun oğlum?
Ha, kar mı yiyorsun? Güzel mi tadı? Norveç'te çok normal çocukların kar yemesi. Hatta buz saçaklardan buz toplayıp onu yiyorlar. Bu arada biz hala açmaya devam ediyoruz. Daha henüz bitmedi. Gördüğünüz gibi biraz ama kolayladım. <sighs> Norveç'te yaşamak kışın böyle bir şey. Asıl hikayeyi şu an görüyorsunuz. <laughs> Kış başladı. Artık bir de bunun işe giderkenki kısımları var. Sabah her sabah işe gitmeden önce kar küreyeceğiz. Önce arabaları temizleyeceğiz. Sonra işe. Arkadaşlar saat bir buçuk. Bayağıdır uğraşıyorum. Açtım e, garajın önünü. Ama yeniden <laughs> kar yağmaya başladı. Muhtemelen yine dolduracak. Yine açmamız gerekecek. Böyle kenarlara biriktirdik karları. Şimdi kar küreme arabaları da geçer zaten. Buradan yolu tekrar açarlar muhtemelen. Biz şimdi Atay'la markete gidiyoruz. İlla tutturdu. Kızakla markete gidelim diye. Orada görüşürüz. Norveç'te ne kadar kar yağarsa yağsın okulların tatil olmayışının sebebi yedi yirmi dört çalışan kar küreme araçları. Gördüğünüz gibi sürekli açıyorlar yolları. Ben de evin önünü temizledim ama tekrar kar yağıyor. Mecbur açmamız lazım. Gördüğünüz gibi yollar full açık. Şimdi ana caddeye de gideceğim. Orayı da göstereceğim size. Sadece ana yollar değil, bakın dağın başına çıkacak şimdi. Orada da oturanlar var. Oraları da komple sokak sokak açacak araçlar. O yüzden burada tatil olmuyor. Zaten tatil o <laughs> yapmaya kalksalar altı ay herhalde evden çıkamamamız lazım. Değil mi Ata? Hadi gel. Gidiyoruz markete. Bakın ana yol da komple açık. Burası E altı yolu. Ee, kuzey güneye bağlayan en işlek yollardan biri. Ee, ve araçlar işliyor yani yolda. Şu kırmızı çubuklar yolları görebilmemiz için yolun bitişlerini.
Ben pizza almak istiyorum.
Tamam, dönüşte. Şu kırmızı çubukları daha e, e, Ekim ayında falan taktılar. Kışa hazırlığa Ekim ayında başlıyorlar çünkü. Ve gördüğünüz gibi hem karın boyutunu ölçebiliyoruz hem de bitiş yolun bitiş noktalarını, kaldırım noktalarını görmemiz mümkün oluyor. Yani sürücülerin görmesi mümkün oluyor. O yüzden bütün kış boyu o çubuklar takılı her yolda. Ara sokaklar dahil. Ee, özellikle kaldırımların başlangıç ve bitiş yerlerini görmemiz için takılıyor çubuklar. Hava kararmaya başladı bile. Yalnız buradaki evleri çok güzel süslemişler. Şu karşıdaki eve bakar mısınız? Acayip tatlı süslemişler. Full cam oturma odası. Markete yeni giriş yaptım. Burada yeşilliklerin böyle saksıda satıldığını biliyor muydunuz? Maydanozlar, işte fesleğenler, işte ne bileyim ne var?
Dereotları falan böyle saksıda satılıyor. Feşk. Domateslerde indirim var. Salatalıklar yirmi dokuz doksan tanesi. Domateslerde en son bir kırk kırk beşleri görmüştük. otuz dokuza düşmüş. Bir şeyler alacağım şimdi. Arabanın üstüne kaç santim kar yağmış. Üstünü örtmemizin de bir anlamı kalmıyor gerçi böyle durumlarda. Şimdi eşim markete çıkacak, mecbur aracın önünü arkasını da açması lazım. Aracı da temizlemesi lazım. Branda örttük ama camına çok bir şey ifade etmiyor bu kadar kar yağınca. Bu komple kapatsak da çok bir şey ifade etmeyecek. Çünkü o brandayı açmak için de bu karı temizlememiz gerekecek üstünden. Yani bayağı bir kar yağıyor buralarda arkadaşlar. Öyle, öyle böyle değil. Gördüğüm kadarıyla kimse de arabasının üstünde brandayla kapatmıyor. Herkes bizim gibi temizliyor. Demek ki onların da bir bildiği var ya da daha önce uyguladılar, bir faydasını görmediler. İki iş yapmamak için brandayla kapatmıyorlar. Zaten herkesin, e, iki aracı varsa iki tane de garajı var çoğunlukta. Ama otopark yerlerinde kapalı garaj yok çoğu yerde, bizim şehirde böyle. Genelde dışarıya park ediyor insanlar. O yüzden her giriş çıkışlarında kar yağdıysa temizliyorlar bu şekilde. Saat, saat yirmi üç otuz gördüğünüz gibi. Saatlerdir kar yağıyor. Bu gece de devam edecek. Bakalım sabah nasıl uyanacağız. Bizim minikleri kontrole gelmişken biraz da görüntü alayım sizin için dedim. İyi geceler. Sabah görüşürüz. Dışarıda kar fırtınası çıktı. <laughs> O sırada Norveçlilerin spor aşkı. Yürüyüşe çıkıyorlar, koşu yapıyorlar. Hiçbir koşulda sporu bırakmayan insanlar. Tebrik ediyorum. Bayağı bir fırtına var dışarıda şu an.
Nereye? Yolculuk kar fırtınasında.
İşimiz var. Kar motoru almaya gidiyoruz. Kar küreme motoru daha doğrusu. Çünkü artık karı görüyorsunuz, havayı görüyorsunuz. Bir de ayakkabıların içi de şey olmuş, ayaklarım buz gibi oldu. Bunlar artık içeri alma zamanı geldi.
Aynen. Şuraya bakar mısınız? Komple kar olmuş.
Hadi bana Allah kolaylık versin.
Hadi dikkat et.
Kara atlıyor.
Kar atla direkt buradan. <laughs> Bayağı fırtına var dışarıda, dondum.
Dışarıdaki havaya bak. Onu bırak. Kapalı kapıdan içeriye şey girmiş. Kar girmiş aralardan. Kapı tam kapanmıyor. Şu aradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an ben görüyorum. Şuradan giriyor. Buradan girmiş. Kapı tam kapanmıyor.
Buradan da şöyle çekeyim fırtınanın durumunu. Arada bayağı bir sepkenli vuruyor kar. Bu sırada kuşlar da sığınacak yer arıyor. Gerçekten çok zor burada yaşam sürmeleri ama kargalar yaşıyor gördüğünüz gibi. Ay, yazık ya. Onlar da bir yerde sığınsa bari. Çok fırtına var değil mi Ata? Şuraya baksanıza.
Yok.
Yok.
Fırtına yok ki.
Yok mu sence? Böyle fırtına değil mi bu?
Yok.
Camları mahvetti fırtına. Hiçbir şey gözükmüyor şu anda.
Anne, ben bir tane bundan alabilir miyim?
Alabilirsin oğlum. Oo. İyi ki dün çıkıp çekmişim diğer yerleri, Noel marketini falan. Bugün kimse gitmez muhtemelen. Çok kötü hava.
Oo.
Oo, anlık dışarının hali, rüzgar bayağı bir arttı. Çatılardan uçuruyor karları.
Allah'tan bugün hafta sonu. Çoğunluk evde. Ama hafta içi böyle şeyler yaşadığımız ve işe gittiğimiz, okula gittiğimiz de oluyor. Hayat devam ediyor her koşulda burada. Rüzgarın sesi geliyor mu bilmiyorum. Bayağı bir şiddetlendi, görüyorsunuz şu an zaten. Allah dışarıda olanların yardımcısı olsun şu anda. Şükür ki evdeyiz yani. Bizim kar küreme, kar küreme motoru geldi. İndiriyorlar şimdi. Tam ihtiyacımız olan şeydi. Yalnız şu motorların yenisi arkadaşlar kırk beş elli bin kron civarı. Biz beş bin krona ihaleden ikinci elini aldık. Ee, yani <laughs> birinci elini almak çok masraflı olacaktı bizim için. İyi ki düştü, böyle denk geldik. Şimdi getiriyorlar içi. Eşimin beli bayağı bir rahatsız bu ara, yine ağrıları başladı. O yüzden arkadaşımız yardımcı oluyor. Bayağı da bir fırtına var. Arkadaşlar şu an saat öğlen iki. Hava kararmaya başladı. Şuraya cama sabitleyeceğim kamerayı. Ne kadar sürede, e, karardığını size göstermek istiyorum. Bugün günlerden pazar, on beş Aralık. Kar fırtınamız devam ediyor ve hava kararmaya başladı.
Arkadaşlar saat üç olmadan hava kararmıştı. Şöyle hala çekim devam ediyor. Dışarıda çok yoğun fırtına ve kar olduğu için biraz aydınlık gibi gözükebilir videoda. Ama şu an akşam oldu. Ee, yaklaşık dört saat bir gün aydınlık süremiz var Aralık ayında. yirmi bir Aralık'a kadar daha da kısalmaya devam edecek. Sonrasında günler uzamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi akşam oldu artık. Arkadaşlar bu kar fırtınasında Beril'in başka bir şehirle futbol maçı vardı. İptal etmemişler. Oraya gitti. Ee, beni oradan aradı. Anne, kar fırtınasında iptal etmediler maçımızı ama elektrikler kesildi. O yüzden iptal oldu dedi. Ee, tabii biz de ister istemez stres olduk. Gelebilecekler mi, gelemeyecekler mi? Eğer gelemeyecek durumda olsalardı orada konaklayacaklardı. Çok şükür geldi herhalde şimdi. Bize anlatsın olan. Beril, çok korkuttun bizi.
İçinde ne var?
Hoş geldin kızım. Ne oldu Mo i Rana'da?
Ha? <laughs> Her yer kar olmuş.
Ee,
Hadi gel içeride anlat bize ne olduğunu.
bunları yarın giyeceğim ben.
Gel içeri almamız lazım ayakkabıları. Gel, ne oldu bize anlatabilir misin orada? Tam olarak.
Şey, ikinci maçın ortasında işte elektrikler kesildi.
Evet.
Böyle kar fırtınası vardı. Yani içeriler hep kar, kar doluydu.
Hı hı.
Sonra da hava çok...
Sonra?
Sonra da arkadaşımın babası dedi ki belki bir tane otelde gece kalmamız lazım dedi. Çünkü hava o zaman çok kötüydü.
Hı hı.
Sonradan birazcık sonra hala hava kötü olduğu zaman gene gitmeye başladık. Sonra birazcık daha iyi oldu. Bir de benim
Yani çok şükür geldiniz ama şey komik değil mi? Hava koşullarından dolayı iptal olmamış maç, elektrikler kesildi diye iptal <laughs> olmuş.
Oh yeah!
ışık yok diye.
Oh yeah!
Işık yok diye mecbur iptal ettiniz. Nasıl geçti?
Oh yeah!
Korktu mu peki?
Yok.
Oh yeah!
Biz biraz burada stres olduk ama ata hariç.
Oh yeah!
Oh. Oğlum bir dur. Neyse ki çok şükür eve geldin. Annen olarak ben biraz stres duydum ama yine de onlar bir çözüm bulurlar diye içim rahattı. Çok şükür eve geldin.
Bir de tam çıkacağımız zaman benim altımda şort vardı. Bacaklarım donmuştu.
Hayır.
Neyse sen buranın havasına alışkınsın. Eminim oradakiler de <laughs> alışmıştır. Milli sporumuz çekirdek çitlerken iş makineleri izlemek. Burada da insanlar e, kepçelerini özel getirttirebiliyorlar. Böyle günlük temizletebiliyorlar evlerinin önlerini. Biz de kar küreme makinelerini izliyoruz çekirdek eşliğinde. Gördüğünüz gibi temizliyor karşı tarafı. Ne kadar çağrılıyor? Bunu özel olarak çağırmak. Kapının önünü açtırmak için hayatım.
Hayatım anlaşmana göre bağlı değişiyor işte. Yani aylık mı anlaşıyorsun, yıllık mı, yoksa her seferinde geldiğinde mi anlaşıyorsun?
Yani ortalama bir fiyat biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilen varsa yoruma yazsın. <laughs> Ben bilmiyorum. Ama çağırabiliyorsunuz özel olarak yani.
He.
Parayı veren düdüğü, düdüğü, parayı veren düdüğü çalıyor. Neyse. Bize de çekirdek çitlemek ve dışarıdaki manzarayı izlemek düştü. Çayı demleyelim. Manzaraya devam. Herkese iyi akşamlar. Yeni video.